Şimdi döneyim hocama. E, Metin hocam e, şimdi o bölümün başında sistemin nasıl işlediğini siz girizgah yaptınız. Hani hangi sektörler var? Öğrenciler nasıl dahil oluyor? O süreci bize bir anlatır mısınız hocam? Teknopark'ta.
Hanım çok teşekkürler. Tabii Teknopark İzmir Türkiye'de ilk kurulan teknoparklardan birisi ve Ege bölgesinin de ilki. E, hocam söylediği gibi yüz yetmiş dokuz tane Ar-Ge firmamız. Bunların e, otuzdan fazlası da hocalarımız tarafından kurulmuş firmalar. bin üç yüz tane araştırmacı şu anda e, kampüste faaliyet gösteriyor. E, şu ana kadar kurulumdan itibaren iki bin beş yüz tane Ar-Ge projesi sürdürülmüş ve yüzün üzerinde patent, faydalı model gibi fikri sınai mülki haklar e, buradan başvurusu çıkmış durumda. E, ve bir nokta yetmiş yedi milyar T L gibi bir ciroya ulaştık. yüz yirmi milyon do-, dolarlıkta bir ihracatı bölgeden ge-, gerçekleştirdik. Dolayısıyla oldukça e, başarılı bir teknoloji geliştirme bölgesi. E, bölgemizde faaliyet gösteren sektörler e, başlıca e, iletişim, bilgisayar teknolojileri, yazılım teknolojileri olmak üzere makina, enerji, kimya, malzeme teknolojileri, ilaç, e, biyoteknoloji, medikal, tarım teknolojileri gibi pek çok e, konuda çalışma sürdürülüyor.
Hı hı.
Birkaç tane örnek verecek olursam, örneğin deniz suyundan suyun ve tuzun ayrıştırıldığı membran teknolojilerinden tutun, mekatronik, robotik teknolojileri
Ay hocam o ne kadar önemli susuzlukta. Ay inşallah olumlu sonuçlar alırız. Bu ekrandan paylaşırız beraber.
çok
Çok önemli.
çok çok önemli. Bunlar e, yurt dışında da projeler şeklinde devam ediyor. Sadece Türkiye için değil, topraksız tarım, dijital e, tarım teknolojileri, tarımda e, dijital dönüşüm, kompozit teknolojileri, mekatronik gibi pek çok e, konu, oyun yazılımları, spor yazılımları, e, bunlar sadece örnekler.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, bu alanlarda Ar-Ge faaliyetlerimiz sürüyor. Hocamın belirttiği ön kuluçka ve kuluçka e, birimlerimizde, merkezlerimizde tabii biz girişimcileri, gençleri kabul ediyoruz.